Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir boyutta sabit ivmeli hareket konusunu işleyeceğiz hep beraber. Fiziğin alt dallarından biri olan mekanik, kuvvet etkisindeki cisimlerin durumlarını inceler. Statik, dinamik ve kinematik olmak üzere üç bölümde incelenebilir. Statik, dengede olan cisimleri inceler. Dinamik, kuvvet etkisinde hareketli cisimleri inceler. Kinematik ise kuvvet etkisi dikkate alınmadan sadece cisimlerin hareketini inceler. Bir cismin seçilen bir referans noktasına göre zamanla konum değiştirmesi olayına hareket adı verilir. Cisimler düz bir yolda giden araba gibi öteleme, dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı gibi dönme veya hem öteleme hem de dönme hareketi yapabilir. Bu hareketlerden en kolay inceleneni düzgün bir çizgi üzerinde ve bir boyutta gerçekleşen doğrusal harekettir. Hareket eden cisimlerin hızı her zaman sabit olmayıp değişim gösterebilir. Net kuvvet cisme ivme kazandırır. Cisim bu ivmenin etkisiyle hızlanır ya da yavaşlar. İvme ne kadar büyükse cismin eşit zaman aralıklarındaki hız değişimi de o kadar büyük olur. Birim zamandaki hız değişimine ivme denir. İvme vektörel bir büyüklük olup birimi metre bölü saniye karedir. Formül olarak yazmak istersek ivmeyi küçük a harfiyle gösteriyoruz. Dedik ki tanımla birim zamandaki hız değişimidir. O zaman formülümüz A eşittir delta V bölü delta T şeklinde olacaktır. Örneği incelersek iki metre bölü saniye büyüklüğündeki ilk hızla hareket eden bir otomobil düzgün hızlanarak hızının büyüklüğünü altı saniye sonra yirmi metre bölü saniyeye çıkarmaktadır. Buna göre otomobilin ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye kare olur? Şimdi az önce ivmenin tanımından bahsettik. Dedik ki ivme birim zamandaki hız değişimidir. Formülize edersek dedik A eşittir delta V bölü delta T. Şimdi şeyin değişimini nasıl buluyoruz arkadaşlar? Son durumdan ilk durumu çıkartarak. Bu e, arabamızın hızı altı saniyede iki metre bölü saniyeden yirmi metre bölü saniyeye çıkmış. Yani arabamızın hız değişimi yirmi eksi ikiden kaç olacaktır? on sekiz. Bu ne kadar bir zamanda gerçekleşmiş? altı saniyelik bir zaman diliminde gerçekleşmiş. O zaman e, zaman değişimimiz de altı. on sekiz bölü altıdan ivmemizi üç metre bölü saniye kare olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Şimdi bu harekette kullanacağımız grafik ve denklemler var arkadaşlar. Bu grafik ve denklemleri işleyeceğiz. Doğrusal bir yolda hareket için, hareket için seçilebilecek birbirine zıt iki yön vardır. Yönleri zıt olmasından yararlanılarak yönlerden biri pozitif işaretlendiğinde diğeri negatif işaretlenir. Hemen alttaki <clears throat> şekle bakarsanız arabamızın gittiği yönü pozitif olarak alırsak bisikletlinin yönünü o zaman negatif olarak almamız gerekir. Hızın artması ya da azalması hareketliği etki eden kuvvetin yönüne bağlıdır. Hareket halindeki bir cisme hareket yönü ile aynı yönde bir kuvvet uygulandığında ivmesi artı işareti alır ve hız düzgün olarak artar. Cismin hızının düzgün bir şekilde arttığı bu durumdaki harekete düzgün hızlanan doğrusal hareket denir. Bakın şuradaki şekle dikkat ederseniz aracın hız yönü, ivme ve kuvvet yönü hepsi birbiriyle aynı. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Düzgün hızlanan hareket. Ancak yandaki şekle bakarsak kuvvet burada, bakın kırmızıyla gösterilmiş, hareketlinin yönü ile zıt yönde, yönde olduğundan ivmede ne olacaktır? Eksi işareti alacaktır ve hız düzgün olarak azalacaktır. Cismin hızının düzgün bir şekilde azaldığı bu durumdaki hareketi de o zaman düzgün yavaşlayan doğrusal hareket adını vereceğiz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir cisim var. Cisme bir F kuvveti etki ediyor. Bir de bakın cismin ilk hızı var. Burada V sıfır cismin ilk hızını temsil ediyor. V sıfır ilk hızına sahip bir hareketli T süre sonra sürtünmesiz doğrusal yolda düzgün hızlanarak hızını V'ye çıkarmış. Bu hareketlinin hız zaman grafiğini incelersek arkadaşlar, bakın hız zaman grafiğimiz bir ilk hıza sahip olduğumuz için grafik belirli bir değerden başlayacak. Ne olacak? Hızımız V gibi bir değere ulaşacak ve grafiğimiz bu şekilde meydana gelecek. Şimdi burada hız zaman grafiğini incelediğimizde grafiğin eğimi bize ivmeyi verecektir. Şimdi eğim neydi? Hani tanjant alfa olarak da bahsediyoruz. Karşı kenar bölü komşu kenar. Burada eğimi hesaplarken karşı kenar uzunluğumuz bakın burası. Yani V değerinden V sıfır değerini çıkarıyoruz. Komşu kenar dediğimiz kısım da burasıdır arkadaşlar. Yani geçen zaman. O zaman eğim bize ivmeyi veriyorsa yani delta V bölü delta T.
Gerekli hesaplamaları yaptığımızda cismin belirli bir süre, yani t süre sonundaki hızının formülü V eşittir V sıfır artı A T şeklinde bulunur. Burada V t süre sonra sahip olduğumuz hız değeri, V sıfır hızımızın değeri, A ivmemiz, T ise zamanı temsil etmektedir. Şimdi hız zaman grafiklerinde grafiğin altında kalan alan arkadaşlar yer değiştirmeyi verir. Grafik üzerinde alan hesabı yapıldığında cismin t sürede aldığı yol formülü ise V sıfır t artı bir bölü iki A T kare şeklinde bulunacaktır. Burada da az önceki hız denklemiyle birleştirdiğimizde zamansız hız denklemi elde ediliyor. Ne demektir zamansız hız denklemi? V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki A X. Buradaki V herhangi bir andaki hızı, V sıfır cismin ilk hızı, iki zaten sabit sayımız, A ivmemizi, delta X'de o mesafede, o t sürede yaptığımız yer değiştirmeyi temsil ediyor. Bakın burada grafikte tekrar görebilirsiniz denklemleri. V eşittir V sıfır artı A T, delta X eşittir V sıfır T artı bir bölü iki A T kare, V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki A X şeklinde de formüllerimizi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi grafiklerimiz var. Bu grafiklerde hareket denklemlerine göre, yani t eşittir sıfır anında başlangıç noktasında harekete başlayan cisimlerin grafikleridir. İlk gördüğünüz grafikler pozitif yönde düzgün hızlanan cisimler içindir. Şimdi giderek hızımız da arttığı için burada ne oluyor? Aldığımız yol da artıyor. Konum zaman grafiğimiz. Hız grafiğimizi, hız zaman grafiğimizi az önce de yorumlamıştık. Eğer bir ilk hızımız varsa cisim belirli bir değerden başlayacaktır. Burada da ivme zaman grafiğimizi görüyorsunuz. İvme nedir arkadaşlar? Sabittir. Şimdi hareket konusundaki bilgilerimizi güncellemek istersek ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini, hız zaman grafiğinin altında kalan alan ise bize yer değiştirmeyi vermekteydi. Aynı denklemler aslında e, düzgün yavaşlayan cisimler için de geçerlidir. Ancak burada hızımız azalacağından dolayı az önce gösterdiğimiz formüllerde arada artı varken şimdi ne olacak? Eksi işareti olacak. Yani hız denklemimiz burada V eşittir V sıfır eksi A T, Yer değiştirme denklemimiz delta x eşittir V sıfır t eksi bir bölü iki A T kare. Zamansız hız denklemimiz ise V kare eşittir V sıfırın karesi eksi iki A x şeklinde olacaktır. Yine bu düzgün yavaşlayan cisim için hareket grafiklerini incelersek, konum zaman grafiğimiz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hız zaman grafiğimiz, bakın yine belirli bir hızdan başlayıp ancak bu sefer yavaşlayan hareket yaptığımız için hızımız ne oluyor? Küçülüyor. Ve yine karşınızda sabit ivme, ivme zaman grafiği. Az önce bahsettiğim özellikler burada da geçerli. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini, hız zaman grafiğinin altında kalan alan da yer değiştirmeyi verecek. Şimdi bu anlattıklarımızı bir örnek üzerinde uygularsak, doğrusal bir yolda V sıfır hızıyla hareket eden kamyonet iki metre bölü saniye kare büyüklüğünde sabit ivmeyle hızlanarak beş saniyede yüz elli metre yol almıştır. Bu bilgiler ışığında kamyonetin ilk hızının ve son hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? Şimdi burada bize verilenlere bakarsak ivme büyüklüğümüzü biliyoruz. iki metre bölü saniye kare. Hareket süremiz beş saniye ve bu beş saniye içerisinde aldığımız yolda bize yüz elli metre olarak verilmiştir. Yapmamız gereken ilk hız ve son hız büyüklüklerini bulmak. Şimdi formüllerimizi kullanabiliriz. Burada üç tane formülümüz var. Eğer verilenleri düzgün bir şekilde yazarsanız ya da incelerseniz hangi formülü kullanmanız gerektiğini anlamanız çok daha kolay olacaktır. Elimizdeki bilgilere baktığımızda alınan yol, zaman ve ivme büyüklüklerini biliyoruz. İstenen ise mesela A şıkkında ilk hızıydı. O zaman yer değiştirme formülünü kullanırsak, yani delta x eşittir V sıfır t artı bir bölü iki A T kareyi, yer değiştirmemiz yüz elli, V sıfırı bilmiyoruz, bizden istenen nicelik zaten o. Geçen zaman dilimi beş artı bir bölü iki, buradaki A ivme yani iki, T yine geçen zaman beşin karesi. Matematiksel işlemler yapıldığında ilk hızımız yirmi beş metre bölü saniye olarak bulunacaktır. Diğer şıkkımızda bu beş saniye sonunda ulaşacağı hız büyüklüğü isteniyordu. Burada da herhangi bir zamandaki hız hesaplamasını yapabilirsiniz. Yani V eşittir V sıfır artı A T formülüyle. V beş saniye sonraki hızımızı temsil edecek. V sıfır ilk hızımız ki bir önceki şıkta yirmi beş olarak bulduk. <clears throat> iki ivmemiz, T'de geçen zamanımız. O zaman yirmi beş metre bölü saniyelik hızla harekete başlayan cisim iki metre bölü saniye karelik bir ivmeyle beş saniye hareket ettiğinde bu beş saniyenin sonundaki hızı otuz beş metre bölü saniye olacak. Yine başka bir örnek. Doğrusal yolda otuz metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla ilerleyen bir otomobil sürücüsü frene basarak otomobilin altı metre bölü saniye kare büyüklüğünde sabit ivmeyle yavaşlayıp durmasını sağlamıştır. Buna göre otomobil kaç saniyede durur? Duruncaya kadar alacağı yol kaç metre olur? Şimdi tekrar soruyu incelersek bir ilk hızımız var otuz metre bölü saniye. Frene basıldı ve altı metre bölü saniye karelik bir sabit ivmeyle yavaşlamaya başladı. Belirli bir zaman sonra bu yavaşlama ne olacak? Durma noktasına gelecek. Şimdi burada düzgün yavaşlayan hareket yapacağız. E, en son durma noktasına geliyorsak son hız büyüklüğümüz ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Hız denklemimizi kullanırsak yani V eşittir V sıfır eksi, bakın buradaki eksiye lütfen dikkat edin yavaşlayan olduğu için A T formülünü kullanırsak, şimdi son hızımız sıfır oldu yani V yerine kaç yazıyoruz arkadaşlar? sıfır. V sıfır ilk hızımız otuz, ivmemiz altı olarak verildi. Zaten T bizden istenen özellik. O zaman buradan bizim hareket süremiz beş saniye olarak bulunacaktır. Son durumda da bizden duruncaya kadar alacağı yol yani mesafe soruldu. Orada da yer değiştirme formülümüz delta x eşittir V sıfır t eksi bir bölü iki A T kareyi kullanırsak V sıfır ilk hızımız otuz, T geçen zaman beş, bir önceki şıkta bulmuştuk bunu. Eksi bir bölü iki A T kare, A'mız altı, zamanımız beş. Burada da matematiksel işlemler sonucunda cismin yer değiştirmesinin yetmiş beş metre olduğu bulunmuştur. Bir diğer önce örneği inceleyelim. Durgun haldeki bir cisim doğrusal yolda t eşittir sıfır anında x eşittir sıfır konumundan sabit ivmeli harekete başlayarak t sürede v büyüklüğünde hıza ulaşıp x kadar yer değiştirmektedir. Cisim aynı ivmeyle harekete devam ettiğine göre A şıkkımız cismin zaman grafiğini çizerek T iki T, iki T, üç T ve üç T, dört T zaman aralıklarındaki yer değiştirmelerinin kaç x olduğu, ayrıca bu cisim için konum zaman grafiğinin nasıl olacağı bize soruluyor.
Şimdi durgun haldeki bir cisim dediği için buradan ne anlıyorum ben? Yani cismin ilk hızı sıfır. Sabit ivmeyle harekete başlayacak ve t süre sonunda hızı V olacak. Yani ivmemiz ne olmayacak? Değişmeyecek. Şimdi hareket sabit ivmeli olduğundan arkadaşlar eşit zaman aralıklarındaki hız değişimlerimiz de birbirine eşit olacaktır. Yani sıfır T aralığında hız büyüklüğümüz V'ye geldiyse T iki T'nin sonunda iki V, iki T üç T'de üç V ve en son dört T anında da hız büyüklüğümüz dört V olacaktır. Şimdi hız zaman grafiğini çizersek bakın T anında V kadar, iki T anında iki V, üç T anında üç V, dört T anında da dört V'ye denk gelecek. Şimdi konuyu, konuyu anlatırken ifade etmiştim. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan cismin yer değiştirmesini veriyordu burada. Biz de şimdi şöyle düşünelim o zaman. sıfır T aralığında x kadar yer değiştirecekse T iki T aralığında bu üç x, çünkü sabit ivmeyle hareket ediyoruz. Eşit zaman aralıklarında hızımız eşit miktarda artıyor. Şimdi tekrar başa döneyim. sıfır T aralığında x ise T iki T aralığında üç x, iki T üç T aralığında beş x, üç T dört T aralığında da yedi x kadar yer değiştirecektir. Yani ne oldu? X, üç x, beş x, yedi x şeklinde o zaman aralıklarında yer değiştirmeler yapacaktır. Hız zaman grafiğimiz bu şekilde olacak. B şıkkında ise bizden konum zaman grafiğini çizmemizi istemişti. Şimdi cisim demiştik durgun halden harekete başlıyor. T, T eşittir sıfır anında x eşittir sıfır konumunda. O zaman grafiğimiz sıfır noktasından başlayacak. T anında x kadar yol almıştım. T iki T aralığında üç x kadar yol almıştım. Ama bir de sıfır T aralığında aldığım x olduğu için o zaman iki T anında ne olacaktır? dört x. Şimdi x, üç x, beş x şeklinde gidiyorsak aslında iki T üç T aralığında biz beş x kadar yol aldık ama toplam aldığımız yol kaç x olacaktır? dokuz x. Devamında üç T dört T aralığında yedi x kadar yol aldık ama önceki yollarımızda toplamında kaç olacaktır? on altı x olacaktır arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz, durgun haldeki bir araba doğrusal bir yolda sabit ivmeyle harekete geçerek birinci saniyede on metre yol almıştır. Araç aynı ivmeyle hareket ettiğine göre Araba dördüncü saniyede kaç metre yer değiştirir? Araba dört saniyede kaç metre yer değiştirir? Şimdi dördüncü saniye yani o zaman aralığı için bir de dört saniye yani toplam zaman için yapacağız. Şimdi yine az önce bahsettiğimiz özellik sabit ivmeyle hareket ettiği için eşit zaman aralıklarında hız büyüklüğümüz de eşit olarak artacaktır. Yani birinci saniyede V ise ikinci saniyede iki V, üçüncü saniyede üç V, dördüncü saniyede dört V. Ve biz buna bağlı olarak aldığımız yolların x, üç x, beş x, yedi x şeklinde ilerlediğini söylemiştik. Soru bize birinci saniyede alınan yolun on metre olduğunu vermiş. O zaman bizim bu x, üç x, beş x, yedi x'imiz nasıl değişecek? on metre, otuz metre, elli metre, yetmiş metre şeklinde. İlk şıkta dördüncü saniyedeki yer değiştirme sorulmuştu. O zaman dördüncü saniye aralığında yer değiştirmemiz yetmiş metre olacaktır. B şıkkında ise dört saniyedeki yer değiştirmeyi sormuştu. dört saniyelik yer değiştirme buradaki yer değişimlerinin hepsinin toplamı kadar olacaktır. Yani on artı otuz artı elli artı yetmiş toplam arkadaşlar yüz altmış metre yer değiştirecektir aracımız. Doğrusal bir yolda V sıfır hızıyla hareket eden araba iki metre bölü saniye kare büyüklüğünde sabit ivmeyle hızlanarak sekiz saniyede yüz altmış metre yol almaktadır. Buna göre arabanın ilk ve son hız büyüklükleri kaç metre bölü saniye olacaktır diye bize soruluyor. Ve elimizdeki verilere bakarsak ilk hızı bilmiyoruz V sıfır. Bu sekiz saniye sonunda aldığımız e, hızımız V kadar. Yer değiştirmemiz yüz altmış ve bu hareketi yaparken ki sabit ivmemiz de iki. Şimdi az önce buna benzer bir soruyu formüller üzerinden çözmüştük. Şimdi ise grafiğini çizerek grafik üzerinden nasıl çözebiliriz onu konuşacağız. V T grafiğini çizersek cisim bir ilk hızla hareket ettiği için grafik belirli bir noktadan yani V sıfır noktasından başlayacaktır. sekiz saniye hareket ettiğimizde hızımız V'ye geliyor. Bakın sekiz saniye hareket ettik, hızımız V oldu. Ayrıca diğer bir bilgi bize verilen yer değiştirmesinin yüz altmış metre oldu. Şimdi biz ne demiştik? V T grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Bunu aynı zamanda bu grafiğimizin altındaki alanı hesaplayıp onu da yüz altmışı ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Şimdi ivme dedik birim zamandaki hız değişimidir. Şimdi ivmemiz bize iki olarak verdi. E, zamanımızı sekiz olarak verdi. O zaman bizim burada delta V olarak nitelendirdiğimiz yani hız değişimimizin büyüklüğü on altıdır.
Az önce de belirttiğim gibi hız zaman grafiğinde altta kalan alan da bize yer değiştirme yani delta x'i veriyordu. O zaman bunları verilenleri yerine yazdığımızda cismimizin ilk hızı arkadaşlar buradan on iki metre bölü saniye olarak bulunacaktır. Cismin son hızını sormuştu bir de. E, son hızı da bizim ilk hız artı hız değişimimize denk gelir. Yani V eşittir V sıfır artı delta V'ye. İlk hızımızı on iki bulduk. Hız değişimimizi on altı bulmuştuk. O zaman bu cismimizin sekiz saniye sonunda kazanacağı hız da yirmi sekiz metre bölü saniye olacaktır. Yine bir grafik sorusu, grafik yorumlama. Doğrusal bir yolda x eşittir sıfır konumundan harekete başlayan aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre on altı saniye sonraki yer değiştirmesi, aracın tüm hareketine ait konum zaman grafiği, aracın ilk hareketi yirmi metre konumundan başlamış ise konum zaman grafiğini çiziniz. Bilgilerimizi tekrar ettiğimizde V T grafiğinden elde edebileceğimiz neydi bilgiler? Birincisi grafiğin altında kalan alan bize neyi verecektir? Yer değiştirmeyi verecektir. Şimdi o zaman grafiği incelersem birinci bölgenin yer değiştirmesi, yani burada gördüğünüz gibi yamuk söz konusu. Şimdi yamuğun alanını hesaplarken üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü iki. Eğer bunu aklınızda tutamıyorsanız arkadaşlar şu hizadan birinci bölgeyi ayırıp bir dikdörtgen üstü de bir üçgen şekline gelecektir. Dikdörtgen ve üçgenin alan hesaplarını yaparak da bulabilirsiniz. Biz burada yamuk hesabını yaptık. Yani üst bakın on artı alt yirmi çarpı yükseklik dört bölü iki. Buradan birinci bölgemizin alanı altmış. İkinci bölge görmüş olduğunuz gibi bir dikdörtgen, uzun şu kenar yirmi, bu kenar dört, yirmi çarpı dörtten seksen. Burada görmüş olduğunuz gibi bir üçgenimiz oluşmuş. Üçgenin alanındaki kenarların çarpımı bölü ikidir. Yani A H bölü iki. O zaman yirmi çarpı dört bölü ikiden kırk. Dördüncü bölgeyi görüyorsunuz. Orada da bir üçgen söz konusu. Yine yirmi çarpı dört bölü ikiden kırk. Ancak burada yine eski bilgilerimize dayanarak kullanmamız gereken bir özellik var. O da şu. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Hız zaman grafiğinde e, T doğrusunun üstü herhangi bir yönde hareketi ifade ediyorsa, T doğrusunun altı ise buna zıt yönde bir hareketi ifade edecektir. Şimdi biz burada yer değiştirmeyi buluyoruz. Yer değiştirme de vektörel bir büyüklüktür. Yani yöne bağlıdır. Biz şimdi ne yapmış olduk o zaman bu araçta? İlk on iki saniye aynı yönde hareket ederken on iki ve on altı saniyeler arasında ne yaptım? Yön değiştirmiş oldum. O yüzden ilk üç bölgenin alanlarını toplarken dördüncü bölgenin alanını bundan arkadaşlar çıkartmamız gerekecek. Neden? Yön değiştirdiğimiz için.
Ve yer değiştirmemiz o zaman yüz kırk metre olarak bulunacaktır. B şıkkında bizden istenen konum zaman grafiğinin çizimiydi. E şimdi az önce de belirttim. Burada araç evet ilk başlarda sıfırdan on iki saniyeye gidene kadar artı yönde hareket etti ama on iki ve on altıncı saniyede yön değiştirdi. Şimdi sıfır dört saniye aralığında düzgün, düzgün hızlanan hareket yapıyordu ve aldığımız, bulduğumuz alan büyüklüğü altmış metreydi. dördüncü ve sekizinci saniye aralığında sabit hızlı hareket yapıyor. sekizinci ve on ikinci saniye aralığında düzgün yavaşlayan hareket, bakın düzgün yavaşlayan hareket, on iki on altı saniye aralarında ise söylemiştim az önce de eksi yönde düzgün hızlı hareket yapıyor arkadaşlar. C şıkkımızı ise başlangıç konumunun sıfır noktası değil de yirmi metre konumu olursa grafiğin nasıl olacağı soruluyordu. Aslında grafik çiziminde çok da bir farklılık olmayacaktır. Tek yapmamız gereken burada sıfır noktasından başlatmak değil, yirmi noktasından başlatarak her aralık için bulduğumuz metre değerlerini de bunun üzerine ekleyerek gitmektir. Yine dikkat çekmek istiyorum ama on ikinci ve on altıncı saniye zaman aralıklarında zıt yönde hareket yapmıştık. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Unutmamamız gerekiyor. Bu sefer bir ivme zaman grafiği var elimizde. Doğrusal bir yolda ilk hızı beş metre bölü saniye olan hareketlinin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hareketlinin altı saniye sonraki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? Yine e, geçmiş slaytlarda da bahsetmiştim. Demiştim ki V T grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi, A T grafiğinin altında kalan alan ise hız değişimini bize veriyor. O zaman burada yapmamız gereken şey grafiğin altında kalan alan büyüklüklerini hesaplamaktır. Şimdi sıfır dört saniye aralığı için bakın üç çarpı dörtten on iki, dört altı saniye aralığı için ise beş çarpı ikiden on. Yalnız burada dikkat ederseniz arkadaşlar sıfır dört saniye aralığı artı bölgedeyken dört altı saniye aralığı ise eksi bölgede oluşmuş oluyor. Şimdi o zaman bunu nasıl yazacağız biz? dört saniye sonundaki hızımız, tabii yine çok dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar soruları okurken, ilk hızı, cismin ilk hızının olup olmaması. Bizim burada cismimizin bir ilk hızı vardı beş. O zaman dört saniye sonundaki hızımız, ilk hızımız beş, değişimimiz on iki, yani kaç yapacaktır? on yedi. altı saniye sonundaki hızımızı yazarken ise ilk hızımız beş, sıfır dört saniye aralığında artı on iki. Ancak dört altı saniye aralığında burada hızımız azalıyor. onluk bir azalma miktarımız var. O zaman altı saniye sonraki hızımız da kaç olacaktır? yedi olacaktır.
Buna bağlı zaman grafiğini çizmek isterseniz, grafikte yine dikkat etmeniz gereken şey cismin bir ilk hızının olduğu, yani grafik nereden başlayacak? Cismin ilk hızından. O da kaç? beş. Daha sonrasında on ikilik bir artış oldu hızımızda, yani beş artı on ikiden on yedi. Ve hemen akabinde ise hızımız yavaşladı. Onluk bir yavaşlama oldu. Oradan da kaça düştü hız büyüklüğümüz? yediye düştü arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler dilerim. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.